Ya güzel kardeşim, ben dün geceden haber verdim. Araba yarışçısı, ralli kostümü istedim. Gelen kostüme bak, torbadan bunlar çıktı ya.
Ee, şimdi biz hakikaten Türkiye'de ralli üzerine hazırlanmıştık. Fakat e, Salih abi kostümleri aldı sabah.
Ya biz, ben nerede, dün söylemedik mi beraber geçerken?
Ama torbanın içine bir bakar insan.
Sevilay Hanım'la beraber konuşmadık mı? Demedim mi Sevilay Hanım yarışçı ralli kostümü dedim ya.
Şu an Sevilay Hanım bizi duyuyor mu acaba? Yapabileceği bir şey var mı? Yok. Ee,
Ama niye Salih abi söyledi, sabahleyin söyledim diyorsun?
e sen söyle.
Beraber geçerken söylemedik mi Tolgacığım? Yapma gözünü seveyim ya. Getirip kapının önüne bir torba bırakmış iki tane.
Şimdi hocam.
Ben şimdi pardon açıp bakacaktım oradan. Ne var ne koymuş acaba? Mı?
Evet, evet.
Bitti mi arkadaşım?
Hayır, daha yeni başlıyoruz.
Ya hiç akla gelir mi öyle bir şey?
Çok gerginiz şu an çünkü. Ee, hakikaten çok iyi hazırlanmıştık.
Etek, etek yamuk duruyor. Biraz yukarı çek önden.
Ha, ben alışamadım tam, pardon. Etek bende. Teşekkür ederim. Bunun yamuk olduğunu nereden anlıyorsunuz? Ben onu da anlamadım. Ya her yeri aynı olduğu için. Ee, biz hakikaten şu an çok kısır kaldık sahnede.
Ya bak.
Arkadaşım ben sizden bir şey rica edeceğim.
Lütfen edin.
Ee, ama bu şekilde nasıl rica edeceğim onu da bilemiyorum.
Ben de bilemiyorum. Ben hiçbir şey bilemiyorum artık.
Şimdi hocam affedersin, ben iki tane direksiyon getirmiştim. Yani sadece şey olarak arabada yapıyormuşuz.
Tamam, skeç yapalım. Biz montajda düzeltiriz. Bu kıyafetlerle oynayın. Yapacak bir şey yok.
Ha işte.
Hemen de uzlaşıyorsun Salih abi. Ben etekle ney rallisi yapıyorum? Ee, ben çok gerginim gerçekten.
Tolgacığım, güzel kardeşim. Ne dedi yönetmen? Montajda düzeltecekler.
E, tamam da bizi de mahallede montajda düzeltecekler. Mahallede böyle görüleceğiz televizyonda. Ee, ben, başka bir çözüm bulabilir miyiz? Ben eteği çıkarsam. Oh yok, eteği çıkarmayayım. Ee, başka bir şey daha... Yani ben...
Arkadaşım Salih Bey rallide ön koltukta olsun.
Benim, arkadaş benim.
Siz arkasında saklanın. Eteği toplarsınız.
Ha? Ha?
Ha, eksik etek durumu. Ee, koltuk kim? Bir koltuk çıkın yani lütfen. Ee, kol...
Tamam.
Müzisyeni oradan, müzisyeni alabilir miyiz?
E, müzisyen beyden rica ederim.
Ozan.
Biraz ayakta dursun bir dakika. Onun koltuğunu yan koyup arka arkaya oturun.
Evet, siz biraz şunu şöyle koyuyoruz. Evet, teşekkür ederim. Bak Tolgacığım. Şimdi sen şöyle ha, sen arkama geçeceksin.
Öyle olmaz beyefendi. Öyle evet. Arka arkaya oturun.
Bu, bu, e, bir,
Direksiyon getirmiştim bir tane ben. Onu direksiyona verir misiniz?
direksiyon yoksa Ali abi al sana direksiyon.
Evet, mikrofon direksiyonmuş gibi biz koyarız. Montajda koyarız. Siz de arkasına oturun.
Ben yürüyerek gitmeyi tercih ediyorum.
Arkadaşım siz co-pilot değil misiniz? Rally yapmayacak mıyız?
Şu tarz bir kopilot iş yapar mı bilmiyorum yani.
Bunu direksiyona benziyor mu bu?
Bu gelişmiş bir araba.
Beyefendi üstünüzdeki de rally kostümüne benzemiyor.
Bu bravo.
Montajda koyarız.
Bravo. Nasıl lafı koydu gediğine?
Ha, orada değişti.
Ya, yönetmen dediğin böyle olmalı.
Evet.
Ee, ben şu an tam yerimi bilmek istiyorum.
Salih Bey'in arkası.
Şimdi programa başlamadan önce
Arkadaşım öyle olur mu?
Ee, genelde böyle görüyorum, motorla gidiyorlar.
Ama buradan biz
Tolgacığım ralli yapıyoruz. Yani sevgilisini motora almış giden bir adam değiliz. Öyle değil mi hocam?
Ee,
Yani sevgilisiyle motor gezisi yapan bir adam durumu değil.
Beyefendi.
Yani
Beyefendi biz sizinle anlaştık. Arkadaşımla anlaşamıyoruz. Ben eteğinizi görüyorum profilden. Arkaya geçerseniz tam ayağınızı atarsanız
geç arkaya.
ha.
şöyle.
Ha.
Topla eteklerini, eteklerini altına al. Altına al eteklerini.
Eteği açınca üşüyorum.
Hayatım altına alsana diyorum şuraya. Sok altına.
Ee, hocam iş yapar mı? Ya, tam, hayır tamam mı yani anlamında?
Ne demek iş yapar?
Bu, bu şey te, televizyon teknik tabiri. <clears throat> Ha, hazırız. Git, gittim.
İş yapar mı?
Efendim.
Arkadaşım pamuk tarlasında rally yapıyormuşsunuz gibi oldu.
Tolga ne iş yapar mı?
Bir, bir dakika yönetmen bir şey dedi, ben hiç bilmiyorum.
Efendim?
Ee, evet pamuk tarlasında rally konu. Buyurun.
Pamuk tarla.
Evet eteğiniz pamuk tarlası gibi görünüyor. Eteği toplama imkanı var mı?
Pamuklar toplanalı kaç ay oldu ya?
Ben beyefendiyle hiç anlaşamıyorum zaten.
Ee, eteği ben to... Hayır ben eteği toplayayım da seyircinin de yani...
Ben şimdi direksiyon tutuyormuşum gibi mi? Bu.
Evet, evet başlıyoruz. Rally başlıyor.
Ne nerede?
Şöyle e,
Ee, start vereceğiz.
Bir, bir,
Bayrak havada şu anda.
şimdi el, el böyleyken bir direksiyon verilebiliyor değil mi şöyle şu anda?
Ee, arkadaşlar bir tabure verelim müzisyen arkadaşımıza. Bir rally müziği alalım.
bir de ralli müziği nasıl olabilir? Ben onu hiç duymadım daha önce.
Aa, vın, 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 vın.
Bir, bir, bir piyanoyu mu vuracak duvara? Nasıl vın vın? Ee, bir tek biz mi yarışıyoruz? Ben onu merak ediyorum. Başka ekip yok mu?
Arkadaşım kusura bakmayın biraz yüksek oldu tabure galiba ama.
Çok saçma bir piyanist. Ben böyle bir piyanist hiç görmedim daha önce.
Arkadaşım siz piyaniste niye kafayı taktınız?
Takmıyoruz. E, affedersiniz de pamuk tarlasında piyanistin ne işi var? Onu da hiç anlamıyorum ben.
A, montajda, montajda ayıracaklarını Tolgacığım ya.
Piyanistle mi yarışıyoruz? Yani...
Şimdi biz binlerce ralli arabasının arasındayız.
Evet. Şöyle bir mizansen çekiyoruz.
Değil mi hocam? Binlerce araba var etrafta.
Gökyüzünde, gökyüzünde müzik çalarmış gibi hayal ediyorsunuz. Siz rüyadasınız şu anda.
Gökyüzünde müzik.
Çünkü bu kıyafet rüyadan başka bir şey olmaz. Rüyanızda beyefendi rally yapıyor, arabayı kullanıyor. Siz co-pilotsunuz. Ve yukarıda çok action bir müzik çalıyor. Çok süratli.
Action.
Sizi gaza getiriyor müzik. Evet müzik başlasın.
Gaza.
Ya müzik gökyüzünde.
Siz daha başlamadınız. Şu anda hala şey vın vın
Başlamadım.
Ha,
Vın vın.
durumunda.
vın, vın, vın,
Vın. Ben vınlayayım mı?
Siz co-pilotsunuz, yolu tarif edeceksiniz.
Sağdan git Salih abi.
vın,
Vın.
Kestik. Daha başlamadık.
vın, vın.
Kestim.
Şu anda sırada arabalar.
Ha araba, biz hiç görmüyoruz arabaları.
Varmış gibi.
Maşallah hiç belli etmiyorlar.
Ç-
Evet, yan tarafta çok gıcık olduğunuz birisi.
Evet.
O da yarışıyor.
Bize çarpan bir araba yok değil mi? Yani biz
Hayır yok. Her yarışta sizi geçmiş. Siz bu yarışta onu geçeceksiniz.
Ha. Ben şunu...
İnançlısınız.
vın.
E, arabanın kaskosu var mı? Ha ben merak ediyorum çünkü ne olur ne olmaz.
Arkadaşım başlıyoruz.
Efendim. Kasko.
Sağınıza solunuza sertçe bakıyorsunuz. Bu yarışı biz kazanacağız der gibi.
Biz biz ne adına yarışıyoruz?
Onu hiç bilmiyorum.
Ha güzel. Olsun, bir amaç belirlemek gerekmez. Yani yarışalım. Yeter kazan.
Öyle yarışıyoruz yani.
Tamam, evet. Başlıyoruz.
Ee, e,
Müzik başlasın. Ben start deyince yarış başlayacak.
Pardon pardon hocam, kafamızda kasklar var değil mi? O yarış kaskları.
Var.
Tolga'da da bende de değil mi?
Evet var.
Sen bana sarıl, sarıl bana şey. Ha. Vın, vın.
üç, iki, bir, kayıt.
çok hızlı gidiyor, ben korkuyorum.
Arkadaşım yolu zaten siz tarif ediyorsunuz.
Müzik,
Hızını ve dönüş açısını siz vereceksiniz.
müziğin ritmine göre ben.
üç, iki, bir, kayıt.
Çok özür, ben şunu anlamıyorum. Afe, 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 affedersin.
Bir dakika bir dakika.
Ee, yolu ben tarif ediyorum ama Salih abiden ben yolu görmüyorum. Ee, yani Allah'a emanet gidiyor şu an. Endişeleniyorum onun için.
Arkadaşım o zaman şöyle yapalım. Siz öne geçin. Salih abi siz arkaya geçin ama arabayı siz kullanın Salih abi.
Ha, hayır. Hayır.
Biz montajda kafaları değiştiririz.
Çok rica ederim.
Hayır, hayır.
Yani şimdi ben pisti görmüyor muyum önümde? Önüm,
Şimdi ben...
Beyefendi.
önümde dört tane araba var.
Beyefendi siz co-pilota göre gidiyorsunuz.
Evet.
Arkaya geçer misiniz lütfen?
Ben...
Hayır, geçemem. Buraları Salih abi çok daha iyi bilir. Benden eskidir buralarda. Tamam.
Arkadaşım o zaman Salih abinin omuzundan kafanızı çıkarın ve bakın.
Ha buradan bak. Şuradan.
Evet yaklaş. Omuzdan çıkar kafayı.
Bir de bu taraf. Sağa dönerken hani böyle yatıyoruz ya.
Ee, ben dengeyi sağlamaya çalışıyorum.
Ha sen orada evet.
Evet.
Vın!
Ee, hocam böyle hızlı giderse benim çorabım kaçabilir.